Giydiği kot pantolonlar, ters taktığı spor şapkalar, deri ceketler ve taktığı garip gözlükleriyle dünya siyasetinin en farklı figürlerinden biri. Sadece kıyafetleriyle değil, attığı adımlarla da uzun süre konuşuldu. Kendisi için dünyanın en havalı diktatörü diyen bu isim, özellikle Bitcoin'i resmi para birimi ilan eden ilk lider olarak yenilikçi ve sıra dışı biri olduğunu kanıtladı. Etnik kökeniyle de uzun süre konuşuldu. Zira kökleri Osmanlı'ya kadar uzanıyordu. Karşınızda El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele'nin profili. Tam adıyla Nayib Armando Bukele Ortez, 24 Temmuz 1981'de San Salvador'da dünyaya geldi. Annesi Olga Ortez de Bukele, babası ise ünlü iş adamı Armando Bukele Kattan'dı. Varlıklı bir ailede büyüdü. Bukele'nin etnik kökeni ise oldukça karışık. Etnik kökeni gibi dini inanç anlamında da çeşitlilik olan bir soydan geliyor. Özellikle ailesindeki Osmanlı detayı onun uzun süre konuşulmasına sebep oldu. Filistin asıllı bir aileden geliyordu. Dedesi ve babaannesi Osmanlı pasaportuyla Kudüs'ten El Salvador'a göçen Hristiyan Filistinlilerdendi. Anne tarafı ise Yunan asıllıydı. Dedesi Ortodoksken anneannesi ise Katolikti. Babası ise oldukça tanınan biriydi. Doktora derecesine sahip olan babası Armando ünlü bir iş adamıydı. Tekstil, eczacılık ve medya alanında şirketleri vardı. Hristiyan bir aileden gelen Armando sonradan Müslüman oldu. Müslüman olduktan sonra da imamlık yapmaya başladı. Hatta 1992'de El Salvador'un ilk camisini inşa eden kişi ondan başkası değildi. Ülkedeki saygın isimlerden biriydi. Özellikle Müslümanlar tarafından çok seviliyordu. Armando Bukele 2015'te hayatını kaybetti. Nayib Bukele de babası gibi girişken biriydi. Daha küçük yaşlardan itibaren bu özelliğiyle dikkat çekiyordu. Orta Amerika Üniversitesi'nde hukuk eğitimi aldı. Çalışma hayatına atıldığında henüz üniversite mezunu değildi. 18 yaşında kendini otomotiv sektörünün merkezinde buldu. Aralarında Yamaha gibi sektörün dev şirketlerinin de bulunduğu ünlü markaların El Salvador bayiliğini yaptı. Bukele'nin siyasete girişi ise El Salvador'da yaşanan iç savaşla birlikte başladı. 1999'da Guardado FMLN'den devlet başkanlığına adaylığını koymuştu. Kısaltması FMLN olan Ulusal Özgürlük Cephesi iç savaş yıllarında ABD tarafından desteklenen askeri yönetime karşı birleşen 5 gerilla organizasyonu tarafından oluşturulmuştu. Bukele de Guardado'nun adaylığına destek veriyordu. Böylece siyasete ilk adımını atmış oldu. 2012'de El Salvador'da yerel seçim hazırlıkları başladı. Adaylar arasında Nayib Bukele de vardı. 11 Mart 2012'de yapılan seçimlerde başarı göstererek Nueva Cuscatlán'ın belediye başkanı seçildi. Görevine 1 Mayıs'ta başladı. Belediye başkanı olarak çalıştığı sürede oldukça ses getiren bir burs programı başlattı. Bu burs programına göre 4 üzerinden 3,5 not ortalamasına ulaşan gençler İstediği üniversiteye kayıt olabiliyordu. Yürürlüğe koyduğu burs projesiyle özellikle gençler tarafından sevilmeye başlandı. Belediye başkanlığı yaptığı dönemde yakından ilgilendiği bir diğer şey de ülkede oldukça fazla işlenen cinayetlerdi. Cuscatlan'da yılda 12 cinayet işlenirken onun belediye başkanlığı yaptığı dönemde bu oranı 1'e indirmeyi başardı. Belediyedeki görevini 3 yıl devam ettiren Bukele, 30 Nisan 2015'te belediye başkanlığı görevinden resmen ayrıldı. Bu dönemde Gabriela Rodriguez'le evlenerek hayatını birleştirdi. Evliliğinden bir yıl sonra 1 Mayıs 2015'te başkent San Salvador'un belediye başkanı oldu. Görevdeyken başkentteki tarihi bölgelerin yenilenmesi için yaklaşık 6 milyon dolar yatırım yaptı. İlerleyen günlerde onu parti içinde zor günler bekliyordu. Bukele partisinden Marcelli ile kavgalıydı. Marcelli'ye hem sözlü hem de fiziksel olarak saldırdı. Sorun yaşadığı tek kişi bu da değildi. Eski devlet başkanı Sanchez'i de ağır şekilde eleştiriyordu. Girdiği tartışmalar, saldırgan tutumları ve parti içinde bölünmeye neden olduğu için 10 Ekim 2017'de partiden ihraç edildi. 30 Nisan 2018'de San Salvador Belediye Başkanlığı görevini de bıraktı. Çünkü önünde daha büyük bir hedef vardı. O artık ülkesinin devlet başkanı olmak istiyordu. 3 Şubat 2019'da El Salvador'da yeni başkanı belirlemek için seçimlere gidildi. FMLN'den ihraç edilen Bukele, devlet başkanlığı seçimlerine Gana Partisi'nden katıldı. Seçim çalışmalarında ülkeyi son 20 yıldır yöneten iktidarı sert şekilde eleştiriyordu. Organize suçlar ve yolsuzlukla mücadele birinci hedefiydi. Seçim vaatleri arasında yoksulluğu ve gelir adaletsizliğini engellemek de vardı. Diğer adaylara nazaran Bukele daha ön plandaydı. Özellikle giyim tarzı ve sosyal medyayı iyi şekilde kullanmasıyla Z kuşağını yakalamayı başardı. Oldukça genç ve yenilikçi olan Bukele'nin siyaset sahnesindeki isimler arasında benzerlerine pek rastlanmayan bir tarzının olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İlginç gözlükler, deri ceketler, genellikle ters taktığı spor şapkaları, baskılı tişörtleri ve kot pantolonlarıyla oluşturduğu siyasilerde görmeye alışık olmadığımız tarzla hafızalara kazındı. Seçim sonuçları ise El Salvador için büyük bir değişimin habercisiydi. Bukele sandıktan büyük bir zaferle çıktı. İlk turda oyların %54'ünü kazandı. Ülkesinin başına geçtiğinde 38 yaşındaydı. 41 yaşındaki Bukele, devlet başkanı olduğu günden bu yana köklü değişimlere imza attı. Bunlar arasında Bitcoin'i ülkesinin resmi ödeme yöntemi olarak kabul etmesi en çok konuşulan hamlelerinden biriydi. Bu kararıyla Bitcoin'i ödeme yöntemi olarak kullanan ilk devlet El Salvador, İlk liderse Bukele oldu. Böylece kendisini ve ülkesini tarihe geçirmeyi başardı. Aynı zamanda jeotermal enerjiyle kripto para madenciliği de yapması sıra dışı bir lider olarak anılma nedenlerinden sadece biri. Bukele dünya gündeminde sık sık karşımıza çıkan, adından sürekli olarak söz ettiren biri oldu. Hatta onun için Orta Amerika'da tarih yazan lider denmeye başlandı. Belli bir kesim onu bu şekilde nitelendirirken Kimilerine göre de yozlaşarak tüm siyasi gücü elinde toplamaya çalışıyor. Washington Post'ta yayınlanan bir makalede Bukele yönetiminin başa geldiği günden bu yana tüm siyasi gücü ele geçirmeye çalıştığı ve ülkenin gitgide daha otoriter bir çizgiye kaydığı yazılmıştı. Bukele ise tüm bu yaklaşımları tiye alarak kendisini dünyanın en havalı diktatörü olarak nitelendiriyor. Nayib Bukele yönetiminin Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri de Trump'ın gidişiyle pek de iyiye evrilmedi. Bukele ile eski ABD Başkanı Trump'ın arası her ne kadar iyi olsa da Orta Amerika'da farklı bir siyaset izleyen Biden'la aynı ritmi bir türlü tutturmayı başaramadı. Biden yönetimindeki ABD Bukele'yi sık sık yolsuzlukla, insan haklarını ihlal etmekle ve otoriter uygulamalarla eleştiriyor. Zaman zaman da yaptırım listesine alıyordu. 2021'in Şubat ayında Bukele habersiz bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Bu seyahatinde Başkan Biden'la görüşmek istediği ama Biden'ın görüşme talebini reddettiği iddia edildi. Bukele de konuya açıklık getirerek gezinin resmi olmadığını, ailesiyle sadece vakit geçirmek için Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğini ve Biden'la herhangi bir görüşme talebinde bulunmadığını söyleyerek iddiaları yalanladı. Bukele hakkındaki bir diğer iddia da suç örgütleriyle gizli anlaşma yaptığı yönünde. Çünkü El Salvador suç oranının yüksek olduğu ülkelerden biri. Ama Bukele yönetiminde bu oranda ciddi ölçüde düşüş yaşandı. 2018'de 100 bin kişi başına %51 oranında suç işleniyorken suç oranı 2019'da %36'ya düştü. Bu hızlı düşüşte Bukele'nin suç örgütleriyle gizli anlaşma yapmış olabileceği şeklinde yorumlandı. Devlet başkanı olduktan sonra attığı adımlar ve yenilikçi düzenlemelerle adından o kadar bahsettirdi ki 2021'de Time dergisi tarafından yılın en etkili 100 kişisi arasında ona da yer verildi. Aynı yıl Nayib Bukele'nin seçimlere tekrar girmesi için onay çıktı. Normalde Bukele'nin yeniden seçime girmesi için 10 yıl beklemesi gerekirken kararın değiştirilmesi Bukele'nin 2024'te de başkan olmasının önünü açtı ama bu kararın değiştirilmesi halkta tepkiye neden oldu. Binlerce kişi sokaklara dökülerek bu kararı ve Bukele'yi protesto etti. Bukele her ne kadar ilginç stili ve yenilikçi kararlarıyla dünyanın önde gelen liderlerinin arasında şimdiden girmiş olsa da bu tablo bizlere Bukele'yi istemeyenlerin sayısının giderek arttığını gösteriyor. Ama Bukele tekrar seçimlere girmekte kararlı görülüyor. Hatta seçim çalışmalarına şimdiden başladığını söyleyebiliriz. Peki El Salvador Nayib Bukele'yi tekrar devlet başkanı yapacak mı? Bu sorunun cevabı zamanla netleşecek.
Giydiği kot pantolonlar, ters taktığı spor şapkalar, deri ceketler ve taktığı garip gözlükleriyle dünya siyasetinin en farklı figürlerinden biri. Sadece kıyafetleriyle değil, attığı adımlarla da uzun süre konuşuldu. Kendisi için dünyanın en havalı diktatörü diyen bu isim, özellikle Bitcoin'i resmi para birimi ilan eden ilk lider olarak yenilikçi ve sıra dışı biri olduğunu kanıtladı.